Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü hikayenin ismi Ez-Zi'bu Kurt ve Şatu ve Koyun. Hikayeyi Türkçe'ye kelime kelime çevirdikten sonra önemli fiil veya kelimeler varsa onları kısaca açıklayacağız. Enheketil kilabu, köpekler tüketti yani yordu anlamında. Zi'ben bir kurdu ve addethu ve onu ısırdılar. Adden mu'limen, acı verici bir ısırmayla ısırdılar. Burada adden mu'limen mef'ulü mutlak olduğu için çok anlamı veriyoruz. Yani onu çok ısırdılar. Devam etmeden önce önemli bilgi vereyim. Arapçada akılsız varlıkların çoğulları tekil, müennes yani dişi sayılır ve ona göre fiil alır. Burada da enheket, addet şeklinde köpeklere hitap eden fiiller müennes ve tekil olarak gelmiş. Köpekler bir kurdu yordu ve onu çokça ısırdılar. Varakada yattı, emeden tavilen uzun süre. Muşrifen alel mevti ölüme yakın şekilde uzun süre yattı. Ve ba'de hinin bir süre sonra bede başladı. Yebra'u iyileşmeye başladı. Velakinne fakat el cu'a açlık iştedde bihi onda şiddetlendi. Ve nâdâ ve seslendi. Şâten habiraten geçen bir koyuna seslendi. Ve kâle dedi leha ona hella eteytini bana getirsene minel gadiri el karibi yakın dereden bi ba'dil ma'i biraz su getirsene fi vus'i güç yetirebilirim. En etedebberel lahme eti halletmeye güç yetirebilirim. Sadeleştirirsek eti halledebilirim. Levniltu şayet elde etsem ma o şeyi eşrabu içerim. Ma ile eşrabuyu bağlarsak içeceğim şeyi daha da sadeleştirirsek içeceğimi elde edersem eti halledebilirim. Ve ma kâneti'ş-şâtu koyun olmadı. Gabiyeten aptal olmadı yani aptal değildi. Bel tam tersi galet dedi. İnni ben mudrikatun anlıyorum. Hâzâ bunu ceyyiden çok iyi. Lein eğer celebtu getirirsem leke sana el mâ'e suyu felen yas'ube zor olmayacak aleyke sana ya da senin için zor olmayacak. El husulu elde etmek alel lehmi eti elde etmek senin için zor olmayacak eğer sana suyu getirirsem. İmte sabahen iyi sabahlar. Bu parçadaki önemli noktalar eşşâtu kelimesi arkadaşlar koyun anlamına gelir. Yalın hali şâtundur.
Enheket fiilinin mazi hali enheke, mudarisi yunhikudur. Tüketmek veya yormak anlamına gelir. Addet fiilinin mazi hali adde, mudarisi yaaddu, ısırmak anlamına gelmektedir. Rakada fiili, bu fiilin muzari şekli yarkudu, yatmak anlamına gelir. Muşrifen alel mevti, bu bir kalıptır. Ölüme yakın anlamındadır. Yalın hali muşrifun alel mevtidir. Yebra'u fiilinin mazi hali beri'e, mudarisi yebra'u, iyileşmek anlamına gelir. Nada fiilinin muzari şekli yunadi, seslenmek, çağırmak demektir. Hella arkadaşlar, hel ve la edatlarının birleşmesiyle oluşur. Cümleyi emrimsi bir şekle çevirir. Hella tenzuru, baksana gibi. Eteytini fiili, bu fiilin asıl hali ise ete, mudarisi ye'ti. Kurdun hitap ettiği koyun dişi olduğu için fiil eteyti şeklinde gelmiş. Karşıdaki erkek bir varlık olsaydı eteyte, hella eteyteni olacaktı. Bi ba'dil ma'i, ba'di arkadaşlar genelde bu şekil kelimelerden önce gelir. İsim tamlaması şeklinde. Yalın hali bu kalıbın ba'dul ma'i, biraz su. Ba'dus sukkeri, biraz şeker. Ba'dul milhi, biraz tuz gibi çoğaltılabilir örnekler. Ve burada önemli bir diğer nokta, eteytini fiilinin asıl anlamı gelmek demektir arkadaşlar. Etayeti gelmek. Ancak burada bi harfi ceriyle beraber geldiği için getirmek anlamına dönüşmüş. Çünkü Arapçada fiiller eğer bi harfi ceriyle gelirse bir dönüşlülük meydana gelir. Yani zehebe fiili normalde gitmek demektir. Ama bi harfi ceriyle kullanılırsa götürmek anlamına dönüşür. Fi vus'i bu bir kalıptır. Güç yetirmek demektir. Fi vus'i ben güç yetirebilirim. Fi vus'ike sen güç yetirebilirsin. Ve bu kalıbı da önünde gelen fiille bağlayarak, sadeleştirerek Türkçe'ye çeviriyoruz. Fi vus'i en etedebbera. Halletmeye güç yetirebilirim, yani halledebilirim demektir. Etedebbara fiilinin mazi hali tedebbara, mudarisi yetedebberu birçok anlamı olan bir fiildir. Ama bu parçadaki anlamı halletmek demektir. Niltu fiilinin mazi hali nale, mudarisi yenaludur, elde etmek anlamına gelir. Burada mudriketun arkadaşlar normalde edrake fiilinin ismi failidir. Edrake anlamak demektir. Mudriketun ise anlayan demektir. Ama bazen ismi failler Arapçada fiil gibi bir anlama bürünür.
Bunu parçanın gelişine göre çıkarırsınız. İnni mudriketun, ben anlayanım. Gördüğünüz gibi bu bir anlam ifade etmiyor. Dolayısıyla ben anlıyorum diye Türkçe'ye çeviriyoruz. Yes'ube fiilinin mazisi sa'ube, mudarisi yes'ubu, ala harfi ceriyle gelir devamlı. Zor olmak demektir. İmte sabahen bu bir kalıptır arkadaşlar. İyi sabahlar anlamına gelir veya imte mesaen iyi akşamlar demektir. Bir sonraki hikayede buluşmak üzere, hoşçakalın.
أنهك نفسي في العمل كل يوم، وكل ما أطلب هو وجبة ساخنة. لا تنهك نفسك. عض على يده. سوف أتدبر ذلك. شكرا لك. نلت ترقية لمنصب سكرتيرة الرئيس. تصعب عليه الإجابة.